Hamza merhaba, bugün sizlerle birlikte Among Us dördüncü bölüm çekiyoruz. Huh, bugün yedi video çekeceğiz bakalım. Allah bir like'la abone olurum. Hadi bakalım. Allah'ım katil gelsin. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Şöyle gel. sıfır ikiye çıkıyoruz. Gel bakalım gel. Ben de atlayalım. Dur şimdi. Oradan reporta basacak. Şimdi acaba İlayda, İlayda'ya vereceğiz. Arkadaşlar, arkadaşlar İlayda'ya vereceğiz şimdi. Hmm. İlayda'ya verelim. Evet arkadaşlar, bugün yedi video çekeceğiz. Dur görüntümü de açayım ben en iyisi. Aç görüntüyü. Ben geldim. Ben geldim. Geldim arkadaşlar. Görüntülü olmuyor arkadaşlar. Ben kapayacağım o yüzden. İlayda'ya verdim oyumu. İki kişi bana vermiş ya. Pu pu. Üf, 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 üf. Üf, arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. Beş, kuzey, kuzey severim. Kavgaya gerek. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hedefimiz yüz bin like. Arkadaşlar bugün Among Us onuncu bölüme geleceğiz. Ee, sonra Minecraft'a başlayacağız. Haydi bakalım. Hatta dur, bugün yedi video değil ya. Bugün de üç video atacağız arkadaşlar. Yok yok, ben yedi video dediysem yedi video. Daha fazla ama. Olsun, on video yirmi video falan çekeriz belki bugün. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Yani bir impostor var. Şimdi ben tek dolaşmayacağım. Diyorum tek dolaşıyorum. Git daha.
Arkadaşlar siz boşver şimdiki. Aha!
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Kuzey yakala. Ta sus! Arkadaşlar. Kuzey arkadaşlar. Ben Kuzey diye mesaj atıyorum. Kuzey'de küçükledim. Arkadaşlar ben Kuzey'i yazdım. Kuzey'i küçükliyorum, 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 küçükliyorum. Ve geliyorum buradan. Oyumu da Kuzey'e veriyorum. Arkadaşlar bence Kuzey yani. Yani Kuzey olmasa da kim olacak yani? Aha, Eren Baba, Eren Baba, Eren Baba. Arkadaşlar Eren Baba ya da o.
Merhaba.
Tasus!
Nerede?
Arkadaşlar şimdi gezelim şöyle. Burada katil onu öldürürse kazanıyor. O yüzden şöyle girelim. Ya kaybettik. Ben Kuzey diye dedim ya. Arkadaşlar şimdi şöyle. Ee, giymeye bakalım. Allah ismiş. Allah iş kötü ya. Son yapacağım onu. Allah siyah aldım. Siyahtır en iyi baba baba. Arkadaşlar şimdi gelelim. Maskemizi takalım. Hmm. Ben şu anda tam bir askerim. Ya poh Allah. Allah. Po Allah. Po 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 Allah. Po Allah. Allah'ım inşallah katil olayım ya. Ya kremit de olmaz be ya. Şuraya gidelim. Arkadaşlar şurada gelelim. Arkadaşlar şu görevimizi de yaptık.
Şimdi şöyle gelelim. Bir tane adminde görevimiz varmış. Hemen admine gidiyoruz. Admine geldik. Kars görevi. Arkadaşlar şuna şöyle bir taktiğim var. Üç kere hızlıca çevriliyor. Bunu bana kuzenim söyledi. Yani kuzenim YouTube kanalı maalesef yok. YouTube kanalı olsaydı abone olun diyecektim. Ama YouTube kanalı yok. Arkadaşlar. A, A, E, E, Z, A, M, E, B, N, yapalım bari. D, M, I, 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 I. Arkadaşlar katil olmanın bir manası yok ki. Allah yanlış taktık. Arkadaşlar bilerek yanlış takmadım. Bilerek. Aha. Arkadaşlar katil gözümün önünde çıktı. Arkadaşlar katil gözümün önünde çıktı. İt katil. İt. Arkadaşlar. Ölülere yazıyorum. Ee, ben öyle olduğum için onlar göremiyor. Anam ben on. Serkan, Yusuf, Meyra, Yılmaz, Yiğit, Kuzey, Beşki, Beşiktaş, Beşiktaş. Arkadaşlar görüntümüzü açsak mı acaba ya? Neyse boşverin arkadaşlar. Şimdi bir yana it bence. Anam bir yana iç. Anam bir yana iç. Kim gördü bak. Ot C F C kızı gördü beni. Ot C F kızı kizi yerdi beni. Kizi giydi beni. Kizi kizi. Arkadaşlar çok doğru bir seçim yapmışsınız. İt katil. Was an impostor yani katil. Öbür impostor anam babam bence. Anam ben anam. Bir katil anam ben anam. Bence anam ben anam oradan takip ediyoruz. Aşağıda görevimiz var. Güzel adı görev yapıyoruz. Böyle bir saçmalık mı var? Öyleyiz ama görevli bir öyleyiz. Aha be abla geldi. Kuzey katil arkadaşlar belli oldu.
Arkadaşlar bu da ilk videomuz ya. İki tane video var daha. İki tane video yapacağız. Arkadaşlar şimdi önceden yayında bazı videolarımız yok. Zaten videolar e, dakikada iniyor. Söylemiyorum onu. Yaptığıma bakmayın, söylemedim için yaptım. Sansür koyuyormuş gibi arkadaşlar. Bu arada montaj koymayı bilmiyorum. O yüzden sıkıntı etmeyin. Anam be anamdı bence. Mı mı bence güzel. Oy, katil çıktı lan. Şansa bak. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Like ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hadi görüşürüz. Daha